Günaydın sayın konuklar. Sabah sabah ne alaka programına hoş geldiniz. Yine her zamanki olduğu gibi kurtulamadığımız Dijital Cenk Bey ve geleneksel <clears throat> Manuel Nurettin Bey konuklarımız. Dijital Cenk, buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız Bey?
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sabah sabah başımın belalı yine geldiniz.
Evet, yani Türkiye için önemli konular konuşacağız diye geldik biz.
Buyurun Nurettin Bey, sen de ayakta kaldın. Otur şöyle otur. Otur.
Merhabalar. Merhaba.
Profesörsünüz ama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne konuşmak istiyorsunuz bize?
Oruçluyum ben, sağ olun. Yani konu benim bildiğim kadarıyla benim ev aletleri
Niye geldiniz kardeşim sabah sabah? <clears throat> Ramazan'da yani sahur yapmışız, gelmişiz ya.
belgelerle de geldim kadar. Siz de belge bulmuşsunuz kendinize.
Tabii ki de <laughs> belgesiz olmaz. Yani sonuçta profesör kendisi. Bu kadar belgeye karşı tabii bizim de belgelerimiz var. Şimdi konumuz Nurettin Bey bildiğiniz gibi her zaman savunduğu geleneksel <laughs> muhtelif biliyorsunuz. Evet, alaycı bir tavır hissediyorum Nurettin Bey size.
Biraz alaycıyım size karşı çünkü gerçekten çok lakaytsınız.
Evet, şimdi ben ekrandaki izleyicilerimize sizin savunmak için getirdiğiniz aleti gösterdiğinizde ben o zaman <laughs> güleceğim. Evet, buyurun, başlayın profesör.
Şimdi ev aletleri mevzusunda en önemli gelen şey elektrikli süpürgedir. Elektrikli süpürge şimdi bir de yenisi eklenip şarjlı elektrik aleti süpürgesini yap. Şimdi bakınız. Birincisi buna neden hayır diyorum. Birincisi elektrik, ikincisi küresel ısınma dediğimiz olgularla.
Ne alakası var? Küresel ısınmayla ne alakası var? Yani elektrik.
Elektrik
Müdahale etmeyin bir saniye. Bir anlatsın.
Ama yani lütfen Ulvi Bey.
böyle yapacaksa Ulvi Bey ben kalkayım gideyim.
Hayır ama siz taraf
Ben boşuna gelmedim.
Müsaade edin bir anlatsın beni.
Bak belgelerle geldim.
Hayır efendim kendi şeyinizi, aletinizi savunun.
Kaç sayfalık sizin belgeniz?
Ya bu sayfası önemli değil. Önemli olan istidat.
Olur mu? Kaç sayfalık? Bakın ben kitap, siz doçent, ben profesörüm. Profesör, benim de bildiklerim var.
Ya şimdi olaya o şekilde bakarsanız biz hiç tartışmayız.
Benim de birkaç belgelerle geldim.
Yani funny yani getirdiği belgeler işte.
Çocuğun arabası.
Efendim ben olaya gireyim. O sizin aletiniz cebinize sığmaz <laughs> yani getirdiğiniz tanıtacağınız.
Tabii ki sığmaz. Ben bir kere aletim kaybolmayan
<laughs> Ben başlayayım.
Gördünüz mü onun aletini?
Ya gördük. Acayip bir şey. Toros'un vitesi gibi bir şeydi yani. Evet.
ben aletimi tanıştırayım o zaman.
Manuel mi çalışıyor?
Bak pardon.
Manuel. Gayet manuel.
Ben aletimi tanıştırayım insanlara. Gördüğünüz süpürge, el süpürgesi ve ev süpürgesi. Dışarıda süpürülmez. Arabalarda kullanılmaz.
Kullanılmaz.
Şimdi kullanılmaz.
Yani kendisi söylüyor abi.
Kullanma Toros'unda süpürge kullanma ihtiyacı yoktur. Camını açtım mı asılır. Şimdi efendim.
Yok.
Evet. Gerçekten saçma bir şimdi bu halı süpürmek ev Gırgır gibi kullanmak için küçükleri de vardır bunların.
Ne işe yarıyormuş?
El gırgırı büyüğü vardır, beliniz ağrımasın diye. Şimdi bakın neden uzun? Toros'un da uzundu mesela, bu da uzun. Neden?
Antalya'dan çıkıyorsunuz sanırım.
Çünkü ayakta ittirme suretiyle her bunun için mesela annelerimiz üzerine dantelle, affedersin, dantelle şey yapmış.
Yavaş, kameranın içine girmeyin şöyle.
Üzerine dantelle yapar. Nerede gösterin bu? Yok, olmaz.
Yani gayet.
Kendisi de komik, kendisi de gülen bir insan zaten.
Şimdi efendim şöyle bir alet.
Buyurun ben verin bana.
Bir saniye lütfen o girme.
Cebime bile girmez o. Neydi?
Benim gibi yani öyle uzun bir sapı mapı da yok bunun. Daha önce böyle bir şey gördünüz mü Nurettin Bey?
Gördüm efendim.
Görmüşsünüzdür ama kesinlikle sizin evde de vardır bundan.
Bizim
Ama yani sonuçta itibariyle
çocuklar oynasın diye aldığımız aletlerinden biri edevatlardan biri.
şimdi görmüş olduğunuz alet son derece teknolojik, son derece minimize edilmiş. Yani bir defa bu sapı nerede saklıyorsunuz? Evde nereye koyuyorsunuz?
Şimdi efendim bunun, şimdi buyurun ikimiz de halıları silelim. Halıyı.
Gerek yok. Ben çalıştırayım.
Buyurun bakın ben ayaktayım.
Mesela bakın.
Elimi cebime atıp yapıyorum.
Nurettin Buyurun.
Buyurun elinizi cebinize yapın. Buyurun.
Ya el cebimde değil, ben bunu şeyin tavanda da yaparım.
Buyurun. Gördünüz mü ne kadar?
Şimdi mesela bakın Ulvi Bey'in şurasında ne yediniz Ulvi Bey size?
Yavaş, ağzıma sokma yavaş.
Dökmüşsünüz oraya. Peki bakın.
Çok da gürültü yapıyor ama ya.
Bitti. Gürültülü.
Çok komşularımızı da rahatsız etmeyiz böylece.
Gürültülü. Bakın. Ondan çıkan sesi duydunuz mu? Şuna bak.
Anam babamı söylüyor. Gayet mantıklı.
Gece gece böyle evin içinde düşünsenize gecenin bir vakti onunla hırı hırı hırı.
Bu nedir efendim? Bu nedir? Buraya basınca ne oluyor?
Döktünüz efendim
Efendim döktü bakın döktü. Evet.
Yani.
Gayet güzel döktü değil mi?
<laughs> Bu ne saçmalık.
Döktü. Şunu bir alın.
Bir suç daha paramparça olan
Ama spreyi batırdınız ama Nurettin Bey ya, bu kadar olmaz ki ya.
Yani hayır gayet efendim bakın hiç problem değil.
Kim temizleyecek efendim şimdi burayı?
Hiç problem değil. Aletimiz şu şekilde monitörlüyor.
tekrar kırılabilir.
Olur. Tamam mı? Mesela bir şey
Anam herhalde şey yapmış. Ekmek istiyor.
ekmek peki. Bakın.
Yeter. Bırakın.
Kaç saniyemizi aldı?
Abi bakıyoruz.
Bakıyoruz. Evet. Her tarafa yayıldı.
Tek çekim.
Her tarafa.
Bravo. Tek çekim.
Nasıl yaptınız bunu?
Gördünüz mü? İşte ev aletlerinde mucize. Mucizevi alet.
Peki Nurettin Bey başka ne amaçla kullanıyorsunuz?
Vallahi kutlarım. Yani şu anda şaşırdım.
Nedir? Siz partisiyle mi oturuyorsunuz evde?
<laughs> Yani genelde.
Eşofman.
Nurettin Bey soruma cevap ver ama ne amaçla kullanıyorsunuz başka diye.
Çok şaşırdım galiba.
Sen de oynama yavrum, geç işte ben.
Bakın burada hanımlarımızın en büyük sorunu bel fıtığı.
Cenk Bey, Cenk. Buyurun oturun.
Eğilip de burada sürekli bir insan siniri bozan bir ses ekler.
Ya başkasının aletini niye alıyorsunuz Nurettin Bey?
Evet.
Kendi aletinizi kullanın lütfen.
Şimdi ben şaşırdım. Gerçekten kutluyorum Nurettin Bey sizi.
O da benimkini alsın. İşte ne olacak? Tamam.
Gerçekten şaşırtıcı bir olaydı.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Tek çekimde, tek çekimde.
Evet, tek çekimde halloldu yani.
Tek çekim. Bizimki öyle manuel. Tek çekim.
Ya siz bu konuda anlaşabildiyseniz ben bu programı kapatıyorum.
O zaman iyi günler diliyoruz.
Peki,
Hoşçakalın.
Biz
bizi dinlediğiniz için teşekkürler.